Merhaba, bugün üzümlü pastane kurabiyesi yapıyoruz. Oda ısısında margarin veya tereyağı, iki adet yumurta, birinin sarısını üzeri için ayıralım. bir çay bardağı toz şeker, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. Karıştıralım. üç su bardağı unumuz var. Yavaş ve ölçülü bir şekilde ekleyelim. Yumuşak kıvamlı bir hamur elde etmemiz gerekiyor. bir su bardağı üzüm, bir çay bardağı ceviz. Yoğuralım. Hamurumuz hazır. Hamuru dört eşit parçaya bölüyoruz. Tezgaha biraz un serpip hamuru bir santim kalınlığında açalım. Hamuru rulo şeklinde sararak üzerine hafif bastıralım. Rulolarımızı verev şeklinde keserek yağlı kağıtlı tepsimize koyalım. Bütün hamur parçaları için aynı işlemi uyguluyoruz.
Üzerine ayırdığımız yumurta sarısını sürelim ve çatal yardımıyla çizikler atalım. Afiyet olsun. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.